Eskişehir merkezi olarak bir yıl önce kuruluşu gerçekleşen Turizm Taşımacıları Federasyonu'nun genel merkezi açıldı. Federasyon turizm taşımacılığı alanında çalışan personeline eğitim verilmesi için ilk protokolü de Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi ile yaptı. Turizm Taşımacılar Federasyonu Genel Merkezi açılışı gerçekleşti. Genel Merkez binası Odunpazarı'nda bulunuyor.
Ederiz. Herkese hayırlı olsun.
Federasyon Genel Başkanı Necati Bilge açılışta yaptığı konuşmada bir yıl önce dernek olarak kurulduklarını ve federasyona dönüştüklerini, turizm sektörüne daha iyi hizmet vermek istediklerini belirtti.
Eskişehir'de ilk e, bu kuruluşun ateşini başlattık, ateşini yaktık. Sağ olsun arkadaşlarım, yönetim kurulu arkadaşım, arkadaşlarımla beraber dedik ki biz burada kalmayalım, diğer illerle de başlayalım, bir dernek olarak değil, bunu federasyon ortamına kadar götürelim dedik. Ve böylelikle başladık. Kütahya, Isparta, Muğla dedik, Antalya dedik. Bu şekilde başladık. Ee, bir baktık ki bir sene oldu kurulalı, Metin Başkanım da biliyor zaten, bir sene oldu derneğimizi kuralı. Bir sene içinde hemen federasyona dönüştük. Destek veren arkadaşlarımız sağ olsun şu anda Türkiye genelinde altmış altı ilin e, katılımı var, bekliyorlar şu anda bizimle birlikte. on dört ilimizde şu anda dernek aşamalarını, kurulum aşamalarını bitirdiler.
Açılışa katılan Eskişehir Ticaret Odası Başkanı Metin Güler de federasyonun Eskişehir'de önemli çalışmalara imza atacağına inandıklarını belirtti.
Evet, başlangıcımız zaten Sayın Başkanımız gayet iyi anlattı. Ee, mücadele var, uğraş var ama güzel tarafı şu ki bence ulaştırma grubunu zaten e, çok yakın hepimiz takip ediyoruz. Fakat e, arasında branş, branş konularımız vardı. E, turizm tarafında da bundan sonra süreçte ulaştırmanın bir branşıyla birlikte Türkiye'de bir yapının ortaya çıkması sektörel noktada inanılmaz sektör avantaj ve katkı sağlayacağına inanıyorum. İşte ulaştırma deyince bütün gözüküyor ama işte altında aslında birçok unsur vardı. Sağ olsunlar e, İstanbul'dan gelen dostlara, Isparta'dan gelen dostlara, İstanbul'dan gelen dostlara, Ankara'dan gelen dostlara, Kütahya'dan gelen dostlar inanmışlar ki projeye ve projeye sahip çıktılar. Aslında bu sizlerin e, ortaya çıkardığı e, güzel bir başlangıç diyelim buna.
KOFED Genel Başkan Yardımcısı Hasan Kurnaz yerine Adnan Değirmenci konuşmasını yaptı.
Kurulduktan sonra tüm Türkiye'de artık e, sektörler belge alarak e, daha kurallı, düzenli çalışma sistemine geçti. Biz de Türkiye Otobüsçüler Federasyonu çatısı altında şu anda seksen bir ilde örgütlüyüz.
Bu seksen bir ilde örgütlü federasyonumuzun içinde Bireysel Arabacılar Derneği var, e, Turizm Otobüsler Derneği var, Uluslararası Taşımacılar Derneği var, F bir Yazıhaneciler Derneği var. Biz e, bu çatının altında tüm Türkiye'de bu arkadaşlarımıza e, sesi olmaya, sorunlarını çözmek için çalışırken ikinci bir e, kardeş federasyonumuzun Eskişehir'de kurulması bizi çok mutlu etti. Branş alanında diyeceğiz, ayrı turizm branşında bir federasyonun olması ayrıca beni mutlu etti. Ben de İstanbul'da Turizm Otobüsler Dernek Başkanıyım. TOFED çatısı altında biz turizm taşımacıların sorunlarını anlatırken şimdi kendi federasyonumuzla beraber aynı TOFED gibi e, bakanlık nezdinde olsun, e, bulunduğu illerdeki kamuyla ilişkileri olsun, e, inşallah taşımacı arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın sorunlarını çözmek için uğraşacağız.
Turizm Taşımacıları Federasyonu Genel Merkezi kurdele kesimiyle açıldı.
Çok teşekkür ederiz. Herkese hayırlı olsun.